Vatandaş gönlünce süt ürünleri, peynir, ne bileyim işte çiğ süt tüketebiliyor mu?
Hayır. Hani nerede?
Hı hı.
Kim alıyor? Süt alamıyor. Süt oldu bilmem kaç para. Peynir oldu. Hiç peynir alamıyoruz. May peynir alamıyoruz yani.
Hı hı.
Hani çökelek bile zor alıyoruz.
Hep aza mı kanaat getiriyoruz?
Evet. Ne kadar cebimizde kıstığımızı kısıyoruz o kadar alabiliyoruz.
Şimdi son günlerde özellikle seçimden sonra her şeye zam gelmeye başladı. Ne olacak bu zamların sonu?
<laughs> Daha böyle devam ederse, herkes oyunu AK Parti'ye verirse zamlar daha da çoğalacak. Çoğalsın da bana kalırsa. Çoğalsın ki herkes anlasın ki neyin ne olduğunu. Yapacak hiçbir şey yok.
Ama bu da biraz şey olmuyor mu? Halimize artık yani baş edemedik, halimize şükredelime gelmiyor mu?
Gelmiyor. Hani? Neyi şükredelim ki? Ne var, ne kazanıyoruz ki ne şükredeceğiz? Tarla ekiyorsun, tarladan kaldıramıyorsun. İneğe sağlıyorsun, sütten yararlanıyorsun.
Ya, şey yapamıyorsun, gönlünüzce satamıyorsunuz.
Aynen. Aynen. Aynen satamıyoruz ya. Hani ne alacağız, ne edeceğiz?
Alan içinde, satan içinde çok zor.
Alan içinde zor. Aynen, tarlada millet güneşin altında cayır cayır kavruluyor. Eve ekmek götürmek için.